oğlum empele enfl hazır ee, enflasyonu yalan. En az şu anda Türkiye'de enflasyon yüzde yetmiş ve üzerinde. En az diyorum bak. 185 liraya aldığım sucu 295 lira olmuş. Yüzde kaç zam gelmiş? En az yüzde yetmiş. Pazar artık Türk milleti meyve yiyemez duruma geldi. Kasabın zaten kırmızı ete şöyle bakıyor. Alabilirse ayda işte bir kere tavuk alabilirse alıyor garibim. Dört bin lira torunlara yetmez yavrum ya. Sekiz <laughs> nene torun mu? Şimdi beş yüzer versen az. Biner versen dört bin de benden gidecek. Meşbur biner vereceksin. Ha biner yeter mi? Bence yetmez. İşte maalesef durum böyle yani. Yani şu anda Türkiye yani bir kararlı uçurma doğru gidiyoruz ya Bu bir gerçek. Kim ne derse desin. Hani Mehmet Şimşek Maliye Bakanı toz pempeler çiziyor falan fıstık. İnanıyor mu? İnanmıyorum ben. Biz memnun değil hikmette Emekliyim. Hiçbir şey ya. alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. 150, 160'tan aşağı bir kilo meyve yoktur yavrum. 4000 lira neydi yavrum? Oradan aldık, oraya gittik. Bir kilo peynir, bir zeytin olmuş 200 lira. Bir kilo peynir olmuş 400 lira. Fakir öldü. Ha bizim gibi insanlar gitti, bitti. Şimdi ben e, yaşlılık maaşı alıyorum, 4600 alıyorum. Ben e, kira veriyorum. E, yemek günde iki ekmek götürsem 25 lira. Dört tane götürsem 50 lira. Ayda ne yapar? 3-5 o Sadece 1500 lira sadece kuru ekmeğe veriyorum ben. Ben bu maaşla nasıl besleneceğim ki? Dilensem olmaz. Herkesin bir şerefi var. E olmuyor ki bu enfeksiyon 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 milleti kandırıyorlar. Ha böyle gidecek ha böyle olmaz. Yalana iş bir yere varılmaz. Sonu çıkar. Kim olursa istese babam olsun. İnsan bir ki devamlı devamlı şey savunuyor. Bilmem ne ne ya boş ver yeğenim ya. lafı benden çıkar. Ben bunu iyi biliyoruz ama ne yapalım? Ya almıyorum yeğenim almıyorum. Et almıyorum. Bir senede kurbanda kurbanı kesmiyorum ki ben. Neyle kesiyorum bir kurban 400 300 lira 100 lira. Bir küçük baş hayvan 20 kilo et çıkıyor. 20 bin lira ya. Olmaz bu bu değil ya. Bu denetim yok mu? Bir polisi karakolu vakit zabitesi yok mu bunun? Git dükkana git bir kilo erik 300 lira 300. Kızım 300 lira çıkmış ya. Kiraz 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 çıkmış. İnsanın canı istiyor. Bak ince bir tane kiraz yerim. Ya 280 lira ben nereden alayım 280 lira? olmaz bu. Olmaz. Bu denetim olması lazım. Fakirleri düşünmesi lazım ya. Yani ben gece kondide bak o bir girişte oturuyorum. Artı bir artı bir. 8 bin lira ben kirayı nereden vereceğim ya? Ya 300 lira, 150 lira birden 800'e çıktı. E ben dışarıda yazsam olmaz. Ne, ne yapacağım? Devlet bunu düşünmüyor mu, görmüyor mu? da zenginleri mi görüyor? Zenginleri görüyorsa zenginlerle beraber gitsin. Bakalım yaz yerin dibi, yerin dibi de var. Rabbim bunu görüyor. Rabbi bunun her şeyi bilincindedir. Sen ne kadar zalim olsan, muhterem olsan, alim olsan dahil yine o karşında karşısında çıkacaksın bir gün. Olmaz bunun bakanı var, mamuru var, müdürü var, her şey var. Cumhurbaşkanı bilmiyorsa onlar biliyorlar. Hatırlasınlar, söylesinler. Niye söylemiyorlar ki? TÜİK'in belirlediğin ile bizim yaşadığımız çok farklı. Yani bizim yaşadığımız enflasyon çok daha yukarılarda. E, TÜİK nasıl bunu nereden alıyor, nereden alışveriş yapıp da nereden fiyatları sorup da belirliyor bilmiyoruz tabi, e, onu da açıklamıyor. E, dolayısıyla bizim yaşantımız o enflasyon çok daha yükseklerde yani, e, geçim oldukça güç. E, bir ay, bir ay bazen bir hafta önce aldığın bir hafta sonra alamıyorsun. Yani e, gidiş iyi değil. Kötü yani. Ya inanın e, 4 veya 5 kilo et alabilirsin en fazla. Şimdi et mi alacaksın, diğer ihtiyaçlarını mı karşılayacaksın? Yani e, öyle bir açmazda ve çıkmazdayız ki bunu nasıl yorumlayacaksın, ne diyeceksin, nasıl yönetiliyoruz? Bu yönetenlerin bizden hiç mi haberi yok? Veya hayattan mı haberleri yok? Yani bilmiyorum böyle götürüyorlar ama iyi yere gitmiyoruz yani. Onu görüyoruz, yaşıyoruz daha doğrusu. TÜİK o verileri açıklamak yerine o verileri topladığı alışveriş yerlerini açıklasa da biz oraya gitsek. Yanına varılmaya kız. Şura 3 milyar. Vallahi ben de bilmem. Ben de bilmem. Hayat nereye gidiyor bilmiyorum. Bu dünyada yaşamak çok zor. Hayal durda bulmuyorum. Yani zaten büyük büyük ihtimalle çok da halka inip bu açıklamaları, araştırmaları yapmıyor yani bir saha çalışması yaparak ilerlediğini düşünmüyorum. Ben herhangi biri olarak bana sorsalar ben çok inandırıcı bulmuyorum. Ya inanılmaz pahalı her şey biz hani annemle bayağı bir şeyler buluruz alırız geliriz diye bayram öncesi ufak bir alışveriş yaparız diye geldik ama hiçbir şey alamadık yani boş elimiz gördüğünüz gibi o yüzden. oturanlar Ayaklarını bir yağlasınlar, evet, evet. yağlasınlar, kaya kaya gelsinler. Bir baksınlar halkın halini de ona göre dersin ki 15 lira veriyorum, Az karıştıra çıkmış şu parayı, pazar çıkmış şu parayı. Onları bir tartsınlar. Onları bir konuşsunlar. Oradayla oturup da oradan etmez kesmesinler. İteri girsinler. Tencereler küçülsün diyorlar. Tabaklar küçülsün diyorlar. Zaten küçük. Zaten küçük. Büyümedi ki. Zaten küçük yavrum. Ya Neyini o, soruyorsunuz? Yiyenler... Tamam da neyini soruyorsunuz? Zaten küçük. Yani alacağın vereceğini korutmuyor ki. Bir kilo bir şey alırsın, koyarsın bir kişi de yiyir, beş kişi de yiyir. Ama onu da almak lazım. Bir bağ maydanoz olmuş 10 lira, 15 lira. Ha, on lira. Hadi bir tane bak. İkisi ne yapar? Otuz lira. Otuz ona, kırk ona ne yapar? Kalmaz arada hiçbir şey. Ama bir ayaklarını yağlasınlar. Böyle kaya kaya binsinler. Ayakkabı giymeden bak. Ayakkabı giyemiyor. Terliğinden geziyerek görüyor musun? Neden alam yok? Bir ayakkabı olmuş. Bir buçuk iki milyar. Neyle alınır? Çıksın da söylesinler. Hadi bakayım. Suya zam, elektriğe zam, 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 zam gitti. Oldu milletin kafasına bir taş. Buraya düşürür aşağı. Neymiş yaşlılara şu kadarmış. İşte sen olmayacak mısın? Sen de yaşlısın. Evet, ya vergiler ver, şu anda düşük yani. Burada milletin alım gücü yok ki. Şu anda zaten burada hep asker ücretler çalışan şeyler. Bu arada bu kimse bir şey alım gücü yok yani. Gerçekten bakarız. Zor durumda yani. Çok sıkıntı çekiyorlar yani. Adam bir kilo meyve 50 bin lira alamıyor yani. Çocuğuna bir şey alamıyor. Mesela üst baş alamıyor. Ekonomik çok sıkıntılı bir şey yani. Gerçekten öyle.